Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer premium çekilişi yapacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. En az 50 aboneyi geçecek ve videoya 50 like gelirse, bazı videolara 50 like gelirse bu premium çekilişini yapacağım. 2 tane premium çekilişi yapacağım. Zaten 50 tane premiumumuz var arkadaşlar. 50 premium'dan istediğinizi size vereceğiz. Burada Minecraft not defterim hepsi kayıtlı Minecraft Premium. Hatta şöyle yazdıracağım ben. Katılmak isteyenler katılıyorum aşağıya yorum yazıp katılıyorum yazıp Skype'isini verebilir bize. Skype'i verdikten sonra Skype'si olanlar katılabilir ki size ulaşabilelim. Bu arada yeni şey için bulduk. Yeni YouTube sayfamız için yardımcıları bulduk. O bizim intromuzu falan yapacak. Yeni introları yapacak. Eğer siz de bizim kanala katılmak istiyorsanız, katılmak isteyenler premium çekiliş de yapacağız arkadaşlar. Hatta şu an yapıyorum. Eğer beğendiyseniz, premium olmak istiyorsanız hemen videoya like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.